ZEYTİNBURNU'NUN en acil 3 büyük sorunu sizce nedir?
Ya Zeytinburnu değil de yani fiyatlar konusunda. Yani bütün her şey pahalı kızım. Hiçbir şeyin yanına varamıyoruz ki. Bir pazara çıkıyoruz, aldığımız 3-4 parça bir şey yani fazla bir şey alamıyoruz. Çocuğumuzun giderleri oluyor. Ondan yani geçim, evlerimiz kira, kiralar aldı başını gidiyor. Ev sahiplerine güç yetmiyor yani.
Burasıyla alakalı sorunlarınız var mı?
Yok, teşekkür ederim.
Vallahi evler yıkılıp tekrar yapılacak. Bir deprem olsa aşağıya düşeceğiz. En acil evler olacak. Başka en önemlisi ev bence.
Başka seçenek var mıdır sizce?
Sorun yani güzel bir çalışma yok yani. Hiçbir şey göremiyorum yani. Çalışılıyor diyorlar ama hiç elde var koca bir sıfır.
Her etrafını binalar yaptı. Mesela aşağıdaki şey orası askere kaldırdı. Biz de belki oralar çocuk parkı falan yaparlar. Gördü oralar gene binalar diktiler. Her tarafta bina yaptılar. Artık Zeytinburnu'nda nefes alamıyor.
Vallahi Zeytinburnu'na ulaşımda sıkıntımız yok. Acil yani bu inşaatlarla alakalı, kentsel dönüşümle alakalı. Herkese değişik değişik planlar yapılıyor. Yani buradaki normal insanları Zeytinburnu'na itmeye mi çalışıyor? Öyle bir ortam yaratılıyor yani. Başka diyeceğim yok.
En çok sorun açıkçası burada yabancıların çok olması istemiyorum açıkçası kendi adıma. Onların yüzünden bizim iş imkanı hani çoğu şeylerden mahrum kalıyoruz. Onların olmasını istemiyorum.
Başka var mı?
Teşekkür ederim.
En büyük acil sorun derken şöyle söyleyeyim. Şimdi biz hayvanlarla, ben şimdi pet shop işletiyorum. Hayvanlarla ilgili bizim buranın belediyesi parklarda veya böyle müsait yerlerde çok hayvanlarla ilgili bir şey yapmıyor. Yani bunu söyleyebilirim. Şöyle ne yapmıyor derseniz işte barınak olur. Ya barınak değil. Mesela bir park alanında bir kulübe gibi, bir yemek kabı gibi en azından. Ya bunu yani çok büyük bir sorun değil ama en azından başka bir yerde duyduğum göre adam bir yerin belediyesi, isim vermeyeyim. Ne güzel yapmış oraya, hayvanlarla ilgili çok güzel çalışmış, çocuklarla ilgili. Tamam bizim burada da yapıyor ama hayvanlarla ilgili zayıf kalmışlar.
ZEYTİNBURNU'NUN
ZEYTİNBURNU'NUN en acil 3 büyük sorunu nedir sizce?
üç büyük sorunu.
Evet.
Vallahi yabancılar çok vardı burada. Şimdi o bir karar çıkarmışlar galiba. Yabancılar dondurulmuş gelmesi. O bir yerde o yani. Diğer sorunları pek ben göremiyorum ya. Allah'a şükür. Yani Zeytinburnu'nun çamurunu çok çiğnedik. O çamuru çiğnediğimiz için bugünler çok şey diyoruz yani. Ya.
Zeytinburnu acil sorunu, Türkiye'nin acil sorunları var gene bunun.
Buradakilerden bahsetseniz.
Efendim?
Zeytinburnu ile alakalı olanları söyleseniz.
Zeytinburnu bir şeysi yok.
Tek akıllı adama ihtiyacımız var. Başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok.
Zeytinburnu'nun en acil sorunu şu 58. Bulvar 1. Trafiğe kapatılmalı, kapatmıyorlar. Murat Aydın da yapamadı. Sayın Ömer Arısoy. Murat Aydın çok güzel hizmetler yaptı. Allah ondan razı olsun. İnkar edilemez. Ama şu 58. Bulvarı ulaşıma kapatamadı. Ya kapatsaydı burayı, yani yaya yolu yapsaydı insanların Zeytinburnu'nda bir nefes alacağı yer yok. Şimdi Millet Parkı yapıldı. Biraz bir nispeten güzel şey yapıyoruz. Birinci soru neydi?
Zeytinburnu'nun en acil 3 büyük sorunu sizce nedir?
Üç büyük sorun işte biri bu. İkinci bir sorun Zeytinburnu'nda bir de bu marketlerin önünde şey var, tezgah açıyorlar. Yollar kapanıyor, insanlar geçemiyor. Mesela Hoca Ahmet Yesevi Caddesi rezalet. Oradaki büyük marketler kaldırımı tamamen kapatıyorlar. Kadın çocuğunu alıp yoldan geçiyor. Bir araba vursa ki vurur. Bence o kadın belediye mahkemeye versin. Yani bu belediye kaldırımdaki tezgahları kaldırıp insanlar bir rahat yürüsün. İkinci sorun. Üçüncü sorun bir de aşırı gürültü oluyor bu asker uğurlamalar falan filan. Rahatsızlık duyuyor. Buna da bir çözüm getirilmesi.
En altı duyuru Zeytinburnu'nun tüyü atmalı. Oku, oku. Oku yok Zeytinburnu'nda. Buraya cami yapmışlar.
Cami.
10 tane cami var Zeytinburnu'nda. Bunda bir tane adam denmiyor camiye. Oku. Zeytinburnu'nun en altı duyuru oku. Oku. Fazla yok.
En acil. Acil yok da tabii ki de vardır. Bilemeyeceğim onu.
Zeytinburnu'nun sadece ulaşım konusunda bir sıkıntı var şu an. Şu 58 bulvarı görüyorsun. Ben Merkez Efendi'den buraya gelirken bir buçuk saat sürüyor bazen. Bu yer altına trafik sorunu yer altına alırsa daha güzel olur. Ondan sonra Avrasya'nın bulunduğu Merkez Efendi'den Avrasya ya da Zeytinburnu durağına kadar yer altına ulaşım olursa daha güzel olur. Onda çalışmalar tavsiye edilir ama tabii ki bu da zor bir yani. Çünkü imar konusu sıkıntılı. 20 yıl boyunca Murat Aydın gördüğümde çalışmalar yapıldı. Buradan onu alıp Zeytinburnu'ndan alıp da Beykoz'da belediye başkanı seçilirse tabii burada ben düşünmem lazım. 15 Temmuz meydanda neredeydi? 15 Temmuz olayları olduğunda neredeydi? Kendisini sormam lazım. Ha ondan dolayı zaten ben soğumuşum AK Parti'den. Çünkü Pensilvanya'da bulunuyordu o zaman. Biz de karşıydık. Ama olan oluyor işte. Tabii ki bu konuda hepimiz üzülürüz yani.
Kentsel dönüşüm.
Başka var mı?
İşleri, bina altlarındaki iş yerleri, bina altlarındaki problemler. Yani çoğu yer oturulmaz halde ve dökük kırık, bunun gibi şeyler.
Şu anda çözülecek Zeytinburnu'nda İstanbul'da şey var. Belediyeler birlik yapması lazım. Birlik yapmıyorlar. Sen ben ya olayı var. O yapıyor, ona ceza kesiliyor. Keza Büyükşehir Zeytinburnu bir şey yapmaya kalkıyor belediyesi, ceza kesti. Onun için Birlik, beraberlik olursa Türkiye'de her şey daha güzel olur. Ben bunu diyorum. Çünkü tek bayrağın altında yaşıyoruz. Bu ülke için yaşıyorsak bu ülkenin çalışmaya bakalım.
Nedir? Kira ödeyemiyoruz. Elektrik suyu hiç ödeyemiyoruz.
Ben burada yaşamıyorum. <laughs> Rica. Neyi? Pardon.
Zeytinburnu'nun en acil 3 büyük sorunu sizce nedir?
En önemli sorunu göçmen sorunu. Acilen buna bir çözüm bulunması lazım. Ben kendimi Zeytinburnu'nda şu an burada doğdum, büyüdüm. Kendimi Suriye'de yaşıyormuş gibi hissediyorum. Afganlar, Suriyeliler, çok karma bir havası var. Kesinlikle Suriyeli, yani göçmen sorunun çözülmesi lazım. İkinci olarak dediğim gibi benim için önemli olan hayvanlar ve çocuklar için daha çok programlar olmasını istiyorum.
İş durumu?
Zeytinburnu'nun en acil 3 büyük sorunu sizce nedir? Sorun.
Vallahi şu anda Zeytinburnu'nda sorun yok desek en doğru yanıtı bu soruya vermiş oluruz. Neden? Hiçbir şey göremiyorum. İşsizlik desem yok. Sokaklar iyi, caddeler güzel, çatır çatır efendim her şeyler işliyor. İşsizlik var diyorlar. Bak şimdi şuradan şu 58 Bulvarı caddesinden geçsem aşağı kadar, depo kısmına kadar belki 100 yerde işçi aranıyor, eleman aranıyor. Ondan sonra da iş yok. Kahvede oturursan bacak bacak üstüne kahve gelsin, meyve de gelsin dersen iş olmaz. Arayacaksın, bir sebebe sarılacaksın ki. Ben burada gezerken akşama gezeyim. Ondan sonra da iş yok. Olur. O bak kabarık. Şimdi başkası duysa çantayı da alıp kaçmasın. <laughs> Akşam <laughs> ya program yapar ne olmuş? Çantaya kaçmış. Adam kaçıyordu, arkasından kovalıyor. <laughs> Yoruldum düştüm. Ondan sonra bayılıp düştüm. Davul gibi şiştim. Uçurtma olup havaya çıktım. Ondan sonra parçalar bir yere düştüm. Para bulabilirsen parayı.
60 sene ben burada oturuyorum. İyi yani, bir şey yok. İyi.
Genellikle kentsel dönüşüm zaten onun içinde faaliyete geçtiler. Bunu diyebilirim yani en kötüsü daireler, yani dairelerin durumu çok kötü.
En üç büyük sorun.
Evet. Acil.
Yok yani şu an baktığın zaman.
Yok mu?
Zannetmiyorum.
Valla şu an Zeytinburnu'nun hiçbir sorunu yok. Göremiyorum. Hep geziyorum, göremiyorum. <laughs>
Ben kendime bakarım, el aleme bakmam, kusura bakma. Ben kendim çok şükür ben belediyeden emekliyim. Zeytinburnu Belediyesi'nde Allah bütün kullarına yani emekliliği nasip etsin ve AK Parti'yi de <laughs> nasip etsin. <laughs> Çok ayıp oldu yani, değil mi? <laughs>
En acil 3 büyük sorunu sizce nedir? Zeytinburnu'nun.
Zeytinburnu'nda hiçbir sorun yoktur. Fakat bak şurada cami yoktu. Cami yoktu. Niye o camiyi yapmışlar? Ben yani yanlış şey yanlıştır yani. Hep Türkiye'nin her tarafında cami. Camilerimiz her taraf cami. Ya orayı da bir şey başka bir şeyler yapsınlar. Yani her taraf sağda solda hep cami. Hep çok geride kalmışız yani Müslüman olarak çok geride kalmışım. Bu telefon, affedersin, bu telefonu Hristiyanlar yapmış. Hristiyanlar. Hristiyanları beğenmiyorlar. Bakıyorum bu telefonlar kara çarşaflarının elinde geziyor. Hristiyanı sen beğenmiyorsun, dışlıyorsun.
Herkesin elinde var.
Herkesin bakıyor, yani onların elinde geziyor. Sen onları dışlıyorsun. Bak ben onu dışlamıyorum, elini alıyorum. İşte yani budur yani. Yani Müslümanlar hep geride kalmış, bitmiş yani.
Yani şu anda Zeytinburnu'na oturmadığım için bu konu hakkında bir şey diyemem. Yani onu Zeytinburnu'nda oturan birileri daha iyi bilir.
Neyi?
ZEYTİNBURNU'NUN en acil 3 büyük sorunu sizce nedir?
Ha, Bitlis'te yaşıyorum. Zeytinburnu'nun sorunu bilmiyorum. Belediye başkanı daha iyi bilir. Ona sorabilirsiniz yani.
Vallahi Zeytinburnu sorun acile ben sorun Zeytinburnu'nda görmemişim. Desem de vardır, yalan söylüyorum, bilmiyorum.
Yok mu?
Görmemişim.
Bence yabancıların gitmesini isterim. İkincisi de aynı, üçüncüsü de aynı.
ZEYTİNBURNU'NUN en acil 3 büyük sorunu sizce nedir?
Kentsel dönüşüm. Evet.
Başka var mı?
Girsin yapalım. Müteahhitler diyor 300 bin lira, 200 bin lira daire başı. Emekli adamım nasıl vereceğim? En azından bir toplu bir girerler, bir yüksek yapılır. Biz de bir dairemizi alırız. Başka yok. Bu kadar.
Zeytinburnu'nun her tarafı sorun. Hangi birini söyleyeyim ki?
3 tane söyleseniz.
Yaya kaldırımı. Yaya, ben 58 Bulvar Caddesi'nde ben çalışırken bir tane dışarıya sandalye attırmıyordu. Bizi zorluyorlar. Şimdi 58 Bulvar Caddesi normal 4 metre, 2,5 metresini adamlar masa koymuşlar. Bir de bant koymuşlar oraya. Oradan içeri girdin mi orada ya çay içeceksin ya kahve içeceksin ya. Böyle bir şey var mı ya? Zeytinburnu'nun 58 Bulvar Caddesi'ni belediye sattı diyeyim yani, öyle söyleyeyim. Mecburen bir kira alacak oradan. Anlatabildim mi? Onun gibi. Mesela sabaha kadar açık bakkal dükkanı var ya. Sabaha kadar açık bakkal dükkanı. Marketler bile onda kapanıyor. 9'da şey yapıyorlar, onda hesap yapıyorlar. Sabaha kadar açık bakkal dükkanı var. Mesela benim evim karşısında bakkal dükkanı var. Böyle bir şey olmaz ya. Sabaha kadar motor sesi, araba sesi, gürültüler, patırtılar. Bakkal dükkanı sabaha kadar açık bir bakkal dükkanı var mı Zeytinburnu'nda başka? Ben görmedim. Ama burada var. Benim evim karşısında var. Sabaha kadar açık. Market mi, bakkal dükkanı mı o da belli değil. Anlatabildim mi?
Tekstilciler. Çünkü tekstilde oturuyorum ben yukarıda. Her taraf tekstil. Onların kalkmasını istiyorum. Yani dediğim gibi her taraf mülteci dolu. Artık yabancılaştık ülkemizde.
Başka var mı?
Yani ekonomik tabii. Ekonomik sorunlar var.
Ulaşım, altyapı, yabancı insanlar.
Yüksek fiyatlar, kira olsun. Ondan sonra yani bir de kentsel dönüşüm biraz çok hızlı girdi. Her tarafta inşaat biraz sıkıntı yaratıyor bence.
Zeytinburnu'nun en acil 3 büyük sorunu sizce nedir?
Valla ben şu anda adam, yani eski belediye başkanımız da çok iyiydi. Yani adam yaptı, gitti Beykoz'a. Beykoz'da mesela ben duyuyorum çiçek gibi yapmış. Ondan sonra şu anda bir kötü bir yanı yok yani. Bir şey bulamadık yani. Suyumuz var, elektriğimiz var, Allah'a şükür her şeyimiz var. Bilmiyorum yani, daha ben bir kötü sorun göremiyorum Zeytinburnu civarında diyorum ama diğer yönleri bilmiyorum. Bak Zeytinburnu'nda ağaçlarımız, şeylerimiz, her şeyimiz var, lambalarımız yanıyor. Bir Bakırköy'e gidiyorsun, ağaçları boyayla boyuyorlar.
Çok teşekkürler.
Yani şu anki durumumuz çok iyi yani. Allah razı olsun. Ben yani bu yaşıma geldim. Ben bilmiyorum yani, ben kötü bir şeyini göremedim. 20 seneden beri en azından eski zaman ya şimdi diyorlar ki deneyelim, deneyelim diyorlar da nasıl deneyeceksin? Bu dükkan değil ki, bu dükkan burada iş yapmasın götür oraya koy diye. Yani şu anda ben bu yaşıma rağmen memnunum. Ama tabii ki herkesin bir kötü yanı var, kötü yanlışları var. Yok diye bir şey yok. Sen de mesela senin de kusurun olur, onun da kusuru olur, benim de olur. Ama şu anda ben denemek istemiyorum yani. Ben şu anda bu adamdan çok memnunum. Yani Allah vere de devamlı kalsa, Allah uzun ömür versin. Ben başka bir şey demiyorum.
Kiraların yüksek olması, bir de iş alımında yaş sınırı koymaları. Bu bizim için çok önemli.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.